Herkese merhabalar. Bugün El Clasico karşılaşmasındayız. Yani Real Madrid Barcelona maçındayız. İspanya La Liga'da müthiş maç. Real Madrid Barcelona. Takımlar sahaya geliyorlar. Real Madrid ile Barcelona El Clasico'da karşı karşıya geliyor. Real Madrid mi Barcelona mı kazanacak mücadeleyi bakalım. İzleyip göreceğiz. Arda Güler de ilk on birde Real Madrid'de. Futbolcular hazırlar, sahaya geliyorlar şimdi.
Madrid büyük rakibiyle bir kez daha karşı karşıya geliyor.
Bienvenidos al partido de hoy.
Bugün takımının renklerini taşıma, gurur, taraftarlık günü.
Hoy se enfrentan.
Bugün sahada her şeyin yaşanabileceği bu karşılaşmada galip gelme günü. Her zamanki soruyu sorma zamanı geldi. Bu sefer kim kazanacak?
Bakalım kim kazanacak. Madrid taraftarları coşkulu.
Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok.
La alineación de hoy será el dorsal uno,
Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında.
İspanya La Liga'da
Courtois.
Gösteri maçı deyince insanın aklına basit bir futbol maçı, resim gibi bir manzara geliyor.
on birler ekranlara geliyor.
Ta ki işin içine gurur karışana kadar. Gurur düşmanlığa bahane arayan bu iki takım arasında büyük bir faktör.
Arda Güler de milli futbolcumuz Arda Güler de ilk on birde Real Madrid'de.
Gösteri maçı neymiş ki? İki ekibin de sert bir mücadele ortaya koyacağını düşünüyorum.
Mücadeleye Real Madrid takım başlıyor. Mbappe'nin vuruşuyla.
Düdüğün sesini duyduk. Eder Militao ve pasa müdahale geldi.
Militao pası geçmiyor.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Arda Güler.
Rodrigo. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Marcus Rashford. Pedri.
Pedri, Marcus Rashford tekrar.
Bellingham mücadeleden galip ayrılıyor.
Bellingham.
Sert bir çekişme. Daha iyi paslar gördük.
Arda Güler pası geçmedi.
Şimdi Pedri.
De Bellingham gönderiyor. Militao.
Güzel bir pas geldi. Kylian Mbappe aldı topu.
Mbappe. Arda Güler, Arda çekti.
Kaleye deniyor.
Arda vurdu ve gol! Real Madrid'in golü.
Vurucu darbe geldi.
Arda Güler atıyor. Milli oyuncumuz golünü atıyor.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım.
Arda Güler'in golüyle Real Madrid bir sıfır öne geçiyor.
O noktaya gelebilmek için Dev uğraşlar verdi.
En el minuto diecisiete, el dorsal quince.
Arda Güler sağ kanattan içeriye kat etti ve topu ağlara gönderdi. Arda Güler'in golü.
Madrid öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti.
Lewandowski
Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
geçmedi.
Aradan gönderiyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Arda Güler pası Mbappe.
Kylian Mbappe aldı topu.
Mbappe'den Arda'ya tekrar Arda Güler orta.
Arda Güler kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Mili Rodrigo kaleci. Kalecide kaldı top.
Lamine Yamal.
Yamal, Lamine Yamal.
Barcelona topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Rashford, Marcus Rashford'la geliyor Barcelona.
Evet ama bu oyunu oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek.
Militao.
Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Arda Güler. Arda'nın pası Mbappe'ye gelmedi. Kademe dikkatli kaleci.
Kounde ayağını uzatıyor.
Önde pası geçmedi.
Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi.
Madrid ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Mbappe gidemedi.
Rakibini geçmeyi başardı.
Offside.
Marcus Rashford offside pozisyonunda.
Marcus Rashford offside.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir.
Habrá un minuto de descuento.
Maçta bir sıfırlık skor var.
England. Ve ilk yarı sona erdi.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
İlk yarıda Real Madrid bir, Barcelona sıfır. Arda Güler'in golü var.
Çabalar gayet yerinde. Konuşabileceğimiz bir sürü şey var. Ama aslında yalnızca futbol.
Milli yıldızımız Arda Güler'den gol.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan oldukça memnun.
El Clasico'da.
Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek. Bunu başarabilecekler mi? İzleyip göreceğiz.
Madrid ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
İkinci yarıya Barcelona takım başlıyor.
Yeniden birlikteyiz.
İkinci yarı başladı.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Mbappe pası Rodrigo. Rodrigo'nun pası geçmedi.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Madrid.
Marcus Rashford
Rashford gidemedi defans taç.
taça çıkıyor.
Taç atışı kullanıyor Barcelona.
Çok uzağa gitti, yakalayamadı.
Arda Güler.
Arda Güler ileri hücum ediyor. Arda Güler!
Arda Güler dışarıya.
Çok yukarıdan.
Savunmayı geçmeye çalışmak aynı şeyi tekrar tekrar denemekten iyidir diye düşünüyorum. Anlayana.
Madrid tek farklı önde.
Mbappe'nin pası Arda Güler'e.
Arda Güler ilerliyor.
Arda Güler çıktı. Arda vurdu, defanstan bir dönen top.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Korner. Köşe vuruşu kazanıyor Real Madrid.
Kazanan top.
Köşe vuruşu kullanacak Real Madrid.
Madrid ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Orta içeriye.
Pau Cubarsí topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Defans akış topu. Pedri.
Lamine Yamal.
Lamine Yamal.
Frenkie de Jong.
Frenkie de Jong.
Lamine Yamal topla buluşuyor.
Lamine Yamal pası geçmiyor.
Defansın arkasına Arda Güler.
Arda Güler. Ara pası geçmedi.
Pedri. Eric Garcia. Lamine Yamal şimdi. Araya girdi. Güzel hamle. Alvaro Carreras gücünü gösterdi.
Carreras sarı kart.
Suçunu biliyor. Sarı kart.
Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal quince, el dorsal cinco, el dorsal once.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
Serán sustituidos por el dorsal treinta, el dorsal veintiuno, el dorsal siete.
Tabii isterlerse. Eric Garcia. Şimdi Pedri.
Vinicius Junior.
Rakibini okumayı başardı.
Vinicius Junior pası geçmedi.
Tehlikeyi önledi.
Madrid belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Frenkie de Jong.
Frenkie de Jong.
Maçın sonu gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük.
Yani takımın farkı korumak için her şeyi
Şut geliyor.
Vinicius Junior ve gol!
Vinicius Junior. Süperstar yine süper bir gol atıyor.
Vinicius Junior iki sıfır.
Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Real Madrid farkı ikiye çıkarıyor, iki sıfır.
Etkili ve hızlı oynadılar.
Marcó en el minuto ochenta y cinco el dorsal siete.
Bu yaptık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Oyuncu değişikliği var. Rashford çıkıyor.
Se va a llevar a cabo un cambio de
Kulübede oyuna
Barcelona'da.
jugadores.
girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz. Değişiklik çok yakında gerçekleşecek.
Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir. Bu dakikadan sonra bir mucize bekliyor olmalı.
Madrid farkı ikiye çıkardı.
Vinicius Junior geliyor Real Madrid.
İşleri epey kolaylaştı.
Cuatro minutos de descuento.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence.
Ortası defans.
İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler. Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Militao.
Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor.
Ve doksan dakika sona eriyor.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Real Madrid Barcelona'yı iki sıfır mağlup ediyor.
Madrid galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar.
Kazanan El Clasico'da kazanan Real Madrid oluyor.
Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Maçın oyuncusu Arda Güler.
Bu mükemmel bir galibiyetti. Bunun gibi maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi meşru kılıyor.
Maç sonu röportajı.
Taraftarlarla beraber galibiyeti kutlayan oyunculara bakın. Eski ateşli derbileri hatırlatan bir sahne.
Se ha encontrado una niña morena con coletas de unos
Evet arkadaşlar, videomuz
Yorumcu
cinco años que
burada sona eriyor. Bir
arkadaşıma teşekkür
lleva
sonraki videoda görüşmek
etmem gerek.
un vestido azul y dice haber
üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Taraftarlar stat'tan ayrılırken biz
perdido.